Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Welcome to Bloxburg Beta oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu oyunu sürekli olarak oynamışsınız artık. Yani e, YouTube'daki videolarımızın yorumlarında olsun, Facebook sayfamız olsun, grubumuz olsun, her yerden yazmaya başladınız artık. Ve e, bu ayın üçü akşam saat on, tam on oldu saat. E, videoyu hemen şimdi çekip yarın videoyu yetiştireceğim. İsteğe göre de videonun devamını çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle oyun yirmi beş Robux ile alınan bir oyun arkadaşlar. Bilginiz olsun. yirmi beş Robux verdikten sonra oyunu play diyebilirsiniz. Evet, facecam yok çünkü gece çekiyorum oyunu. Hadi bakalım, birazcık da yorgunum, kusura bakmayın. Oyun hakkında detaylı bilgiye sahip değilim. Deniz Kaptan bize yardımcı olacak. Umarım server'a gelebilirse. <laughs> Umarım server donmadan yanımıza gelebilir. Bu arada yemin ediyorum arkadaşlar, <laughs> ilk girişim yeminle, yani, e, hiçbir fikrim yok oyun hakkında. Yani şu videosuna falan baktım tabii ki de. Buraya falan baktım. Hatta grubumuzda, e, videolarını falan atıyorlar. Orada kas falan geliştiriyorlar. Onları falan gördüm. Oyunumuz şu anda iniyor. Yani yükleniyor. İnip yükleniyor şu an çünkü ilk defa giriş olduğu için şu anda oyunumuz yükleniyor. Hadi bakalım. Evet. Bir harita yüklendi. Oyun hakkında dediğim gibi detaylı bir bilgiye sahip değilim. Şu anda serverdaki de göremiyoruz. Henüz oyun tam olarak yüklenmedi. Arkadaşlar kanalımızın ilk geliriyle, e, bir mikrofon aldık. Umarım seslerimiz artık çok daha iyi gidecek. Bu arada mikrofon ayarlarını hala çok iyi yapamadım. E, yavaş yavaş, e, zamanla çok daha iyi bir ayar yapacağım mikrofona. Sesler birazcık tuhaf gelebilir. Tabii çok da tuhaf <laughs> değil, birazcık tuhaf. Bu arada hep sen burada şu rütbeleri hep göreceğiz çünkü oyun Robux'lu bir oyun olduğu için bayağı bir kişi var burada. Bunların ünvanını tam hatırlamıyorum ama şu bir tik olsun, üç tane kırmızı tik oluyor bazılarında. Hep denk gelecekler yani. Evet, şu an oyun çok sağlam bir şekilde iniyor. Ortalama yirmi saniyedir oyun iniyor hala. Bu arada benim download hızım dört yüz elli kilobayt. Ona göre sizde ne kadar zamanda yüklenir bilemem. Tabi bu sadece tek sefere mahsus, sürekli bir şey. Yani sürekli olmaz, tek seferde bir yükleme yapar. Sonrasında sıkıntı yaratmaz. Ben gördüğüm kadarıyla oyundaki şey çok iyi. Dekorlar falan festival yani.
Ama e, grupta anlattıklarına göre de arkadaşlar e, kendinizi geliştirdiğiniz bir oyun sanırsam. Welcome to Bloxburg. Ne demek acaba? Kopya çekelim mi Google çeviriden? <laughs> Hem yükleyene dursun arkadaşlar. Dur ben ne yazdım? Şöyle. Hiçbir anlama gelmiyor mu lan? Blox kutu demek galiba. Neyse bakalım. Evet, oyunumuz hala ve hala yükleniyor. Evet arkadaşlar, en sonunda oyun yüklendi. Bir on dakikada yüklenmedi arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken şu: oyuna çıkın, tekrar girin. Hemen arkadaşlar play diyorum. Ve bizden evimizi seçmemizi mi istiyor? Ama bizim şu anki herhangi paramız yok sanırsam. Biz direkt buna bir şey diyerek bunu seçelim. Evet, Roblox evinizi aldım diyor. Yine bir loading ekranı. Ee, araba alsak mı ki ben şu ha iki bin beş yüz lira paramız var. Yalnız bu Robux ile alınıyor arkadaşlar. <laughs> Bana Robux'tan bahsediyor. Evet, selamun aleyküm gençler. Şimdi buraya bir E'ye bas diyor bana. Ha, bu diğer oyuncuyla ilgili arkadaşlar. Öncelikle şu F P S modunda sağ sol dönemiyorsunuz. Farenin sağ sol tuşuyla dönüyorsunuz. Bilginiz olsun. Ve şöyle haritayı geniş açıyla görebiliyorsunuz ve harita böyle. Ana böyle bir arkadaşlar evimiz var. Tuvaletimiz var. Banyomuz, tuvalette kitaplarımız var arkadaşlar. <laughs> Şurayı kapatabiliyoruz mu tekrar? İçeride kaldık. Aa, bunlar çok güzel bir oyun yapmışlar, bana böyle geliyor. Bu arada şu şey çok kötü. Farenin sağ tıkını kullanarak şey yapıyoruz ya. Ee, Allah Allah. Aha. Vay anasını satayım. Vay. Lan bu ne? Abi adamlar resmen. Bir dakika oturuyorum. Dur şu kapıya bakayım önce. <laughs> Hemen şöyle yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Facecam yok, sohbetleri umarım biz kimse spam yapmaz. Ee, eyle oturuyorduk. <laughs> Evet, şimdi nasıl yemek yiyeceğiz? Ha, pişir onları dedi. Eyvallah. Tü, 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 dur. Evet, elimdeki yemek gitti. Dur bakalım. Ee, abi ya yirmi lira var. Ben şu an şok içindeyim arkadaşlar. Ve şunu diyeyim sizlere. Bu oyuna verdiğiniz para değer. Burası benim yatak odası galiba. <laughs> Burası benim mekan oluyor. Şimdi, e, oyunda seçenekler var. Pizzacı olabiliyorsun. Burger satabiliyorsun. Berber olabiliyorsun. Bunlar sana kalmış, hepsi aynı para veriyor ama hangisi uygunsa bak. Dur, ışıkları kapatalım. Tasarruf yapalım. Evet. Şimdi gençler, dediğim gibi bu oyun hakkında fazla bilgim yok. Bana oyundan yardım edecekler. Şöyle. Bana tıkla dedi. Tıkladım. Evet, do not play change permission var. Evet, şimdi blok değil mi? <laughs> Romate yukarıda dedim. <laughs> Benim evimde her şeyi yapabilirsin artık. Şimdi gençler şöyle bir e, nasıl gezeceğiz? Arabayla ge- gezemiyoruz. Çünkü arabamız yok. Başkasının arabasına falan binemiyoruz. Halil abi arkandayım, gel sana iş bulalım, para kazan. Olur. Paramız sol altta. Bu da bizim karakterin özelliği. Aynen. Sol, sol altı tıklayarak karakterin özelliklerine bakabiliyorsunuz. Ee, açlık, full neydi lan? Enerji. Full tam hatırlamıyorum. Ee, work, meslek. Bu da ee, hobilerimiz bu oluyor. Neyse bakalım. Abi Robux'un varsa al, para uğraşma. <laughs> Boş ver ya. Çok da fazla harcamayalım. Aynen pizza yapalım ya.
Burası mı? Aynen, bak motor da var. Burada şöyle tekrar haritayı göstereyim. Şöyle bir haritaya sahip. Birazdan şuraya gideceğim. Oradan da buraya çıkacağım. Orada videoyu yavaştan bitiririz. Abi gir içeriye o kapıdan ve yes de. Dedim ve artık bir pizzacıyım arkadaşlar. Burayı E'ye tıklayıp pizza mı yapacağım, pizza mı yapacağım, pizza mı dağıtacağım? Çok güzel bir soru. Ha, pizzayı alıp oraya mı getiriyoruz? Motora biniyoruz. Ha bak, ok işaretimiz arkadaşlar bu. Ok işareti sizlere gösteriyor. Ama keşke motor daha da hızlı gitseymiş. <laughs> Gitseymiş. Evet, sanırsam şuradan birisi okun götürdüğü yere. Eyvallah oğlum, niye geçirdiniz lan? Aman yavaş lan. Evet, buranın efendi pizzanız hazır. seksen üç lira verdi, hemen geri dönüyoruz. Bak adam orayı blokluyor mu, ne yapıyor? Aha, adam şey bayağı büyük yalnız evi. <laughs> Garajı marajı her şeyi var. Ya oyun arkadaşlar var ya, Roblox'ta G T A beş diyebilirim sizlere. Resmen öyle bir oyun yapmışlar. Harbi diyorum yani, yapacaklarının en iyisini yapmışlar diyebilirim size şimdiden. Map'i uçarak gezme dersin. <laughs> Olur. Şöyle bir pizzacılık da yapalım arkadaşlar. Hatta ben direkt şey yapacağım. Ee, pizza yapacağım. Ay dur, yes lan yes, ben niye no dedim onu? üç saniyem var dedi. Evet, aşçı oldum arkadaşlar. Mevsim'in normal mesleğim de bu aslında, sivil, de, sivil mesleğim. Ama pastanedeyim ben daha çok. Yani buraya, ha dur, bunun üstünde burada çalışabiliyoruz. Bunun üstüne, ha bak. Şimdi buradan pizzayı açıyoruz, tamam mı? Şu soldakine tıklıyoruz, üstüne koyuyoruz. Bir de ee, şundan değil, bundan üstüne atıyoruz, tamam mı? Bir de bundan üstüne atıyoruz. Ha. Ana aynısı olmadı mı? Evet şefim, seni dinliyorum. <laughs> Ama arkadaşlar karakter çok yakışıklı ha. Harbi çok güzel. Şöyle poz alalım. Ee, E'ye basıyorsun.
Sonra at Monet'ten Sucu'ya basıyorsun. Tamam. Bizi kırmızının üstüne bundan istiyor. Heh, dur. Yok, bu değil. Pizza ağzına sıçtık. Bunu istiyor. Olmadı. Aynen. Taburadakinin aynısını yapacağız. Ee, şunu ekle. Bunu ekle. Heh. Eh, çok başardım arkadaşlar. <laughs> Şunu da yapmayı başardım. <laughs> Adam yaptı. Şöyle bir resim alalım. Bunu gruba atalım. Şimdi gençler. Ee, bunu da yapalım mı? Pizzayı oluşturuyoruz. Kırmızı sos döküyoruz üzerine. Ardından şunu koyduk muydu? Hadi eyvallah. Evet. Burada iyi para. Ay, yanlışlıkla gitti. <laughs> Bir dakika. Ha, iyi. Yanlış yapınca parasını bizden kesmiyorlar. Hemen bundan koy. Bir de dur şöyle F P S. Ha, F P S de bunun için var. Bir de ş-, dur. Bundan koy. Sucuk koy. Bu sucuk olmadı ki. Onu da üzerine. Bu değil. <laughs> Abi ben ne yapıyorum ya, dur. E, tamam. Onun için de alt, alt hamsi arkadaşlar. Şöyle bunu onaylıyorsunuz. Şimdi e, var mı farklı türde pizza yok. Şöyle bir şey yapalım. Artık burayı bitirelim. E, evet. Müşteriler aşçının kim olduğunu görürsün, öyle değil mi? Sen diyor müşteri değilsin diyor. Gerçi müşteri olduk şimdi. E, abi çok güzel efekt verdiler be. Evet gençler, sakin. Şimdi e, dilerseniz yavaştan şöyle bir haritaya gezelim. Bir Luna Park yapalım.
Ardından bu tepeye çıkarak videomuzu sonlandıralım. Yalnız var ya, yemin ediyorum bak, küçüklüğümden beri o parka gitmem değil, giderim. Ama tek bindiğim şey çarpışan arabadır. <laughs> Oturmakla mı para edecektim bir anda? <laughs> Yani cidden e, en zevkli olan arkadaşlar. E, ne onun ismi? E, Luna Park'ta sadece çarpışan araba. Yani diğerleri fazla bir zevk vermiyor insana. Yani tabii korku veriyor bazıları da. Dediğim gibi en güzeli keyfinize bakacağınız çarpışan arabalar. Aynen o da var. Bak adam yorgunluktan yürüme dedi. Eğer karakter yorulursa yürümemeye başlıyor. Uyumanız gerekiyor. Bakın benim karakter şu an aç. Ve şu an enerji depoluyor oturduğu için. Acaba şey yapabiliyoruz mu ki? <laughs> Aşağı attı direkt. Neyse bakalım. Şimdi e, şuraya bir dondurma alalım. Ice cream, ice cream, marta işte. Sıra mı geçeceğiz? Adamın tipi güzelmiş ha. Harbi çok güzel. Bunlar gerçek oyuncu mu arkadaşlar? Ne? Çünkü çok fazla kişi var da bilmiyorum. Şimdi ben bu adama dondurma yemekten vazgeçtim. <laughs> Korktum ben. <laughs> Niye dondurma şeyi çıkmadı? Neyse bakalım. Bir de şey olalım. Dur üç saniyeye geçsin. Dondurmacı olalım. Evet, yeni bir mesleğe girdik. Vanilya ve strawberry, yani çilekli ve van-, vanilyalı işte arkadaşlar. Ee, nasıl yapacağız? <laughs> Ee, he. Tabağa alıyoruz. Vanilya, strawberry, çilek. Bir de burada varmış. Buyurun. Be, bu da beğenmedi bir şey. Yürü git lan, ben çalışmıyorum artık burada. <laughs> Hadi şu tepeye çıkalım. Ardından videomuzu bitirelim. Bu arkadaşlar dediğim gibi oyun çok böyle, e, gerçek dünyaya benzeyen, e, birçok şeyle dolu. Aynen abi, tepeye çık, odak var ya. Odağı. <laughs> Burada şurada sevgim var.
Aynı zamanda şu Options'tan sanırsam şeyi sıfırlayabiliyorsunuz. Şey, e, seviyeyi. Evet, şu anda suyun altındayız. Evet, bakın. Bütün bak bu batıyor suya. <laughs> Diğerleri batmıyordu. Buranın tek çıkışı sanırsam burada. Ve buraya araba çıkmıyor galiba arkadaşlar. Şu an, şu anda muhtemelen videoyu karanlık görüyorsunuz. Çünkü karanlık oldu oyunda. Ama neyse bakalım. Çıkalım çıkalım, aşağı düşmeyelim yeter. Yol sağdan gidiyor. Yemekler benden. Yani arkadaşlar dediğim gibi oyun tamamıyla böyle şey, e, kendinizi bir şeyler yaparak geliştiriyorsunuz. Ve ben oyunu sevdim. Niye sevdim? Bir işe giriyorsunuz. İşten para kazanıyorsunuz. O parayla karakterinizi geliştiriyorsunuz. Yani sırf öyle bir olay var ve çek, e, birçok farklı meslek var. Aynı zamanda oyun içerisindeki karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Oyunda spor yaparak daha da, e, vücut yapıyorsunuz oyunda. Onları da diğer videomuzda umarım göstereceğiz. Bir sıkıntı olmazsa. Çünkü sınav haftası, oh my god. Bu ne lan? Abi. Of dur, kapak fotoğrafı al şunu. Süper be. Harbi diyorum. Bu aşağı nasıl iniyor? Aha sıçtık. İyi ölmedik. Bu niye yok? Yani niye ölme yok? Keşke atlamasaydık ya. Evet. Gece kulübüne gidelim mi? Abi her şey var bu oyunda ya. Neyse bakalım. Şöyle bitiriyorum yazalım. Herkes toplansın. Ardından videomuzu sonlandıralım. Uçtum da. <laughs> Gece kulübü. Yani oğlum başka bir şey yok mu burada? Ee, adam videoyu nereye bitireceğimizi çok iyi biliyor. Eyvallah. <laughs> Oyunun kendi içerisinde arkadaşlar dans özelliği varmış. Buradaki ben müzikleri kesiyorum oyundaki. Umarım e, telife girmez, geri gitmesinden korkuyorum. Neyse bakalım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu ve devamı kesinlikle gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Facecam yok çünkü gece saatleri saat on kırk bir pazartesi. Size bu video yarın yani salı günü kesinlikle gelecek. Videoyu sizlere çekeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.